Çok güzel. Değil mi? Evet. Çok güzel.
Muntazam bir şekilde keselim. Onu da altına koyalım aynı şekilde. Çizerek eşit olanlarda makinede yorganlama işlemi yapıyoruz.
2 aydır bu kursa geliyorum. Cevdet Özdemir kursuna geliyorum. Böyle geri dönüşüm hazırlıyoruz. Çeyiz ürünleri hazırlıyoruz. Nevresim takımları dikiyoruz. Yani belli bir amacımız var bizim. Evimize gelir sağlıyoruz. Yani evdeki kumaşlarımızdan böyle şeyler hazırlıyoruz. Eldivenler, böyle kazan tutacakları. Yani öğreniyoruz çok şükür. Ben 2 aydır buraya geldim geleli hiçbir şey bilmiyordum. Çok şükür şimdi nevresim takımları dikiyorum. Yani yorgan yüzleri dikiyorum. Böyle şeyler dikiyorum. Yani güzel bir şey yani.
Burada Cevdet Özdemir'de mefruşat kursuna geliyorum. 2 aydan beri geliyorum. Önce evde nevresim takımı diktim. Kalan parçamı böyle eldiven yaptım. Ondan sonra şöyle CD ile evde geri dönüşüm olarak bir iğnelik yaptım. Tekrar kalan parçalarla böyle bu evde kullanmadığım bir kumaştı. Eldiven yapmaya karar verdim. Çok da güzel olacağına eminim yani. Bu benim çeyizim. Bu nakışları artık gençlerimiz beğenmiyorlar. O yüzden hocamızın sayesinde böyle nevresim alıp düz bir renk onu arasına geçirip yeni çeyizlik modeli getirdim yani. Tekrar şu da şöyle eldivenimiz. Bu mutfak için kalan parça nevresim dikmiştim. Ondan kalanla çakmaklık yaptık. Çok güzel oldu. Böyle bir fırsatı bize sunduğu için başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Kursumuzun amacı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Hanımefendi'nin başlatmış olduğu Sıfır Atık kampanyasına destek ve katkı sağlamak amacını da güdüyor aynı zamanda. Bu kullandığımız her tür kumaşın ardından kalan bütün kumaşlarımızı işe yarayacak hale getirip değerlendiriyoruz. Bunlardan iğnelik yapıyoruz, kalemlik yapıyoruz, kırlent yapıyoruz, seccade, pike, aklınıza gelebilecek her türlü şeyi yapabiliyoruz ve hiçbir şeyimizi de atmıyoruz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, acele etme, sakin. Tamam, sakin, yavaş yavaş.